Wayanê, biranê, xalênê, werezayanê, derezayanê, ma bi xêr, se kenê, îsala sima rind ê. Ma pers kenê, îşte ma kî hal usul nîyaro. Ewro nika Göktepe derîme. Hem ma hem kî Xizir'in Elî, Hakan, kameramanê ma Hesen bira, pîya ameyme ta. Peki ça ameyme ta? Jü derd bî, seweta ê derdî ameyme. Nika ora dime tirkî qesey keme, çike lazê ma zonê ma nêzoneno. Dey de qesey keme, moa dey de qesey keme. Ala çi derdê xo esto, ma ça ameyme ta, sima kî rê bihesnê, ça çik o bizonê. Ciğerim, merhaba.
Merhaba amca.
İsmin ne senin?
Umutcan.
Umutcan. Umutcan, nedir problem? Yani şey, yaşadığın şey nedir? Rahatsızlığının ismi ne?
SMA.
SMA hastasısın.
Tip 3.
Hı hı. Ne kadar zamandır hastasın?
Doğuştan.
Doğuştan. Peki neler yaşıyorsun? Hani annen baban mı seni kucağında taşıyıp götürüp getiriyor? Nasıl geçiyor hayatın? Yani bir günün nasıl geçiyor mesela?
Günüm yani ders çalışmakla geçiyor.
Yani ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorsun?
Annemgilin yardımıyla.
Onların yardımıyla. Onun dışında bir yürütecin, herhangi bir şeyin var mı? <clears throat> Yani neyle yürüyorsun? Mesela diyelim ki böyle, yani yürüyemiyorsun zaten şu durumda, değil mi?
Yürüyemiyorum, arabayla da dışarıda yürüyorum.
Arabayla?
Evet.
Dışarıda falan araban var, arabayla geziyorsun, yürüyorsun. O şekilde dışarı çıkıyorsun. Ya da baban bazen, annen kucağında mı götürüyor, taşıyor seni?
Babam okula kucağında götürüyor. Ben çoğunlukla evde arabayla dolaşıyorum dışarıda.
Okula baban kucağında götürüyor seni, öyle mi?
Evet.
Sonra ders bitiminde gelip alıyor mu?
Evet.
Hiç rüyanda yürüdüğünü görüyor musun?
Geçenlerde gördüm.
Nasıldı?
Yani yürüyordum hafiften, yani yürüyordum ama çabuk yoruluyordum.
Peki o rüyanda o yürüdüğünü gördüğün zaman ne hissettin?
Mutluluk.
Değil mi?
Evet.
Koşmak istiyor musun?
Evet.
Top oynamak istiyor musun?
Evet.
Top oynayanları gördüğünde ya da koşanları gördüğünde ne hissediyorsun?
Ben de yani aralarında olmak.
Dostlar, Umutcan umut ve hayallerini hala diri tutuyor. İstiyor ki yürüsün.
Annesiyim. Adım Eylem. Çocuğum 14 yaşında. SMA hastası, kas yani Türk dilinde kas hastası. Şu an yürüyemez halde.
Ben de hani
Ne kadar doğuştandır değil mi?
Doğuştan, evet doğuştan. Ama şu an yapacağım tedavi süreci uzun bir süreç olacak ve yüklü bir parayla yapılması gereken bir tedavi.
Nasıl bir süreç ya da doktorlarla mutlaka görüştünüz?
Evet, doktorlarla görüştüm.
Nerede yapılacak?
Şu an Kocaeli Hastanesi'nde görüştüm. Fizik tedavi.
Nerede kalacaksınız orada?
Orada kız kardeşim var. Kız kardeşimde kalacağım ama bu süreç uzun bir süreç olacak. Doktorla görüştüm. Hani bir yıl da olabilir, 2 yıl da olabilir ama hani mesela bu süreç içinde hani yardım
İlk bir ayda belli olur herhalde değil mi? Yani böyle bir ne olacağı, ne biteceği herhalde.
bir ayda hani İlk önce doktor hani çocuğun görmesini istedi.
Hı?
Hani hastayı gördükten sonra ne kadar süreç olacağını ve ne kadar seans alacağını, kaç ayda düzeleceğini, hani bir şey göstereceğini o zaman karar verecek.
İlaçlarını ya aldınız, ilk 4 dozu yapıldı.
Evet, ilk 4 doz yapıldı.
O sizin için bir şanstı.
Muhakkak öyle.
Devlet bunu karşılıyor.
Devlet karşıladı onu. Hani çocuğum ağır.
Daha yapılacak dozlar da var herhalde.
Evet var. Hani nasıl diyelim, bakanlığa biz müracaatımızı ettik yine. Eğer bakanlık kabul olmadı da.
Müracaat kabul oldu. Öyle mi? Daha kabul olmadı.
Evet olmadı. 10 doz istenildi. Şu an Malatya'da görüyoruz tedavisini sürecini.
Hı hı.
Ve bu 10 doz için tekrar başvurduk raporlarıyla beraber. Hani bakanlık onay verirse tekrardan 10 dozu hak almaya kazanacağız. Ve bu çocuğum hani şu an 4. dozunu aldık biz bu ilacın. Ama doktorlar bu ilaç yanı sıra fizyoterapi görmesi lazım. Hani bu ilaç sadece bu çocuğu kaldıracak gibi bir durumda yok hani.
Hı hı.
Nasıl bu ilacın yanı sıra fizyoterapi görmesi lazım. Ve hani biz de küçük Tunceli'de hani olduğumuz için hani öyle bir imkanımız olmadığı için, öyle bir hastane olmadığı için araştırdık, sorduk ve Kocaeli'nde bir hastaneyi bulduk.
Hı hı.
Hastaneyle irtibata girdik ve hani iyi bir hastane, gelişmiş bir hastane. Ve o yüzden hani lütfen yardımlarınızı bekliyorum.
Günlük ne dediler size mesela? Haftada herhalde 2 gün, 3 gün olacak.
Haftanın doktor hani çocuğu görmesi gerekiyor dedi. Bir günde görebilir, 3 günde görebilir, 5 günde görebilir.
Hı hı.
Mesela çocuğun yatışı olduğu zaman hani çocuğun yatışını eğer verirse günlük 850. 850. Ama robotlarla yürüteç olursa günlüğü her seansı 250 lira.
Yatmazsa 250 lira.
Evet, yatmazsa 250 lira ama elle hareketleri yapılırsa o da 65 milyon dediler bize, 65 lira.
Hı hı.
Ama hani buna daha tam karar verilmedi. Hani çocuğu hastayı görmeleri lazım.
Ne olmuş mesela siz hani bir küçük de olsa bir restoran çalıştırıyorsunuz.
Evet.
Hiç herhalde birikmişiniz varsa bile o da gitti.
Muhakkak benim çocuğum hani doğuştan bu hastalık olduğu için gerçekten hani bu hastalık öyle bir hastalık ki hani maliyeti de çok büyük bir şey oluyor.
Yani
Hani bunun MR'larıdır, götürmesidir, getirmesidir büyük şehirlerde. Ankara Hacettepe'de görürdük. İlk tedavi tanıyı orada koyuldu. Ve 4-5 yıl oraya gittik biz. Mesela hani gidiş geliş, masraflar, ücret, şu ana kadar ben hiç çocuğumdan yardım almadım. Devletten de yardım almadım. Son bu bir yıla kadar.
Çocuğumun ağır engel raporu var. %96-97 en ağır raporu elimde. Şu an çocuğum yürüyemez halde. İşte benim de şu an imkan...
Tıkandınız mı?
Evet, tıkandık. Hani tıkandık. 14 yaşına kadar hani şu ana kadar hiçbir yerden, hiç kimseden yardım istemedim ve artık son çare duruma geldik. Hani gücüm kaldıramıyor. O yüzden hani siz yardımsever insanlardan aracılık, hani siz de aracı olacaksınız bize. Hani Umutcan gibi hastalara ellerini uzatmalarını istiyorum.
Sesinizi duyurmak istiyoruz. Yani Siz yürürken gördünüz mü rüyada?
Evet, gördük. Babası da gördü, ben de gördüm.
Ne hissettiniz? Nasıl bir rüyaydı?
Tabii ki o mutluluğu ben anlatamam hani. Hani diyorum ya, çocuğum adımını atarak bana geldiği zaman hani ben sanki dünyaya yeni gelmiş gibi olacağım. O kadar hani dediğim gibi hani mutluluktan ilk kez o zaman o gün ben dünyaya gelmiş gibi olacağım.
Aç kalayım, susuz kalayım ama çocuğum yürüsün, göreyim diyorsunuz yani.
Evet, evet. Evet. Mesela çocuğumu gördüm, rüyada gördüm. Hani masmavi bir suyun üstünde elini tutmuştuk gidiyorduk. Hani babası da aynı gün, aynı gece babası da aynı rüyayı görmüş. Evet. Geçenlerde çocuğum da gördü hani kendisini. İlk şu yaşına kadar hiç öyle bir rüya görmemişti. Hani Rabbimden hiçbir zaman ben umudumu kesmeyeceğim. Hani Allah diyorum ya, kurban olduğum Rabbim, Hızır herkesin yardımcısı olsun. Derdi veren dermanını da verir inşallah.
Şey yaptınız mı peki? Devlet kurumlarına falan herhangi bir müracaatınız oldu mu? Hani bu fizyoterapiyle ilgili yani bu kurumlar ya da işte başka sivil toplum örgütleri, dernekler, yardımlaşma derneklerine falan bir müracaatınız oldu mu?
Yo, hani sosyal yardımlaşmaya kaç kez müracaat ettim hani çocuğum için. Hiç hep red geldi. Niye? Çünkü vergi ödediğim için hani küçük lokantamız hani her yerde bizim önümüze çıktı hani. Hani düşün, çocuğum şu an 14 yaşında ve ben bu haldeyken çocuğumun sadece şu an bir yıllık ihtiyacını hani maaşını alıyorum ben. Ve bu maaşta ancak hani çocuğumun gideri olsun, ihtiyaçları olsun, hani tedavisi için hani gidip gelme yol parasıdır, budur şudur. Ancak o kadarını yapabiliyorum. Ve hepimiz bir engelli adayıyız değil mi? Hani öyle olsun ki hani o eller bana uzansın, hani o eller bana yardım etsin, çocuğumun ayağa kalkması için bana destek çıksınlar.
Peki bir aylık işte maliyeti hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı hesapladığınızda 15 bin liraya tekabül ediyor herhalde o kadar ama tabii bir yılda tedavi görmesi gerekiyor. Ama hiç olmazsa duyarlı dostlarımız şu bir ay boyutunda bir el atarlarsa ablamız da çocuğunu götürür. Bir en azından doktor görür, o masraflar falan yani omuzlarından kalkmış olur. Vicdan sahibi insanlarımız sayesinde. Bir bakarlar, ederler. Bu yaşanır ve sonrasında yine Vicdanlı insanlarımız tekrar devam ederler. Belirlenen şeye göre. Yani orada mesela ne diyecekler? Yani haftanın 2 günü mü diyecekler, bir günü mü diyecekler?
Evet. Doktor gördükten sonra karar verecek zaten.
Aynen, yani bu olacak. Ama hiç olmazsa sizin bir yola çıkışınız için yani bir en azından herhalde 3 aşağı 5 yukarı bir 15 bin lira falan gibi bir masrafınız olacak. Bu masrafın karşılanması için vicdan sahibi insanlar bu masraf konusunda yani kendilerine bu yol, işte gidiş geliş, işte oradaki şey falan konusunda yardımcı olurlarsa en azından bir nefes almış olurlar. Biz de buradan tabii ki sizin sesinizi duyurmaya çalışıyoruz. Umarım insanlar buna bir vesile biz de olmuş oluruz, yardımcı olurlar. Hızır'ın Eli sayfasından Hakan dostum da burada sağ olsun. O da geldi. Birlikte sesini duyuralım diye. Senin adın ne?
Başak.
Başak. Başak, sen okuyorsun herhalde.
Okuyorum, evet.
Kardeşinin bu durumu, ailenin içine düştüğü bu durum konusunda senin duyguların ne? Ne söylemek istersin?
Tabii ki de hepimiz üzülüyoruz. Ben de istiyorum kardeşimle beraber hani yürümek, onunla beraber hani gezip dolaşmak, elinden tutmak. Ben de istiyorum ama hani elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz ama bir yere kadar hani bizim de çabalarımız, vatandaşlarımızın, halkımızın bize yardım etmesini bekliyoruz. Okula gidiyor, arkadaşları dışarıda bahçede oyun oynarken benim kardeşim sınıfında oturuyor tek başına.
Umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Kaybetmiyoruz asla. Kaybetmediğimiz için şu an zaten bu kadar çaba göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Çünkü umut kaybolduğu zaman ki zaten ismi de Umut.
Evet.
Evet.
Umut ve Can. Çok güzel. Umut bitti mi her şey biter.
Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik biz zaten. Hiçbir zaman da kaybetmeyeceğim. Sabrın sonu her zaman diyorlar ya, sabrın sonu selamettir derler. Hani sabrediyorum. Hiçbir zaman da gocunmadım. Rabbim sevdiği kuluna derdini verirmiş. Buna hep inanırım gerçekten. Hani elimden geldiğince çocuğumun imkanlarını sağlayacağım. Hani gerekirse sırtımda taşırım çocuğumu. Hiçbir zaman çocuğumun hastalığından gocunmadım ve utanmadım. Çocuğum bir gün eve gelirken gözleri dolu dolu geldi. Hani sordum ne oldu diye, ilk sorduğumda bana cevap vermedi. Sonra beni çağırdı. Anne, arkadaşlarım, ben dışarıda böyle dururken arkadaşımın biri bana sakatsın dedi ve o an benim sanki beynimden kaynar sular döküldü. Bu arkadaşı da eğitimci hocasının çocuğuydu. Ve o üzüntüyle çocuğuma sarıldım. Anne, ben hiçbir zaman hastalığımdan utanmadım ve utanmayacağım da. Bu Allah'tan gelen bir şey dedi bana. Ve çocuğum dönüp bana dedi ki anne, sen ister misin böyle bu durumda olmayı? Hani hastalık sonuçta hepimizin başına, hiçbir zaman utanmadım annem, sen de utanmayacaksın. Hani senin gibi binlerce kişi var çevremizde. Babası bir gün alkol almıştı, içmişti yani acısından böyle oturmuştu lokantada içmiş, ağladı. Ağlarken gittim gördüm. Ve bana dönüp dedi ki keşke çocuğum benimle bir gün top oynasa da o gün Allah benim canımı alsa dedi. Doğduğu günden beri hastanelerdeyiz zaten. Hani doğuştan hani böyle olduğu için kendi gücümüzle, kendi hani çabamızla bu hale geldik ve bu artık tıkandık yani yapamıyorum.
Umut Can'a da sahip çıkacak insanların olduğunu biliyoruz.
Merhametli, vicdan sahibi, önce çocuklarımız diyen, onların geleceği diyen, o konuda kendini paralayan insanlarımız oldukça çok. Bunun da hallolacağını ve bir günde belki de kameramızla biz Umutcan'ı top oynarken çekeceğimizi kesinlikle düşünüyorum.